Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Döner Efsanesi'nin ikinci günü bu. Birinci gün yazıyor. Ama ben oyuna sildim, yeni yüklediğim için onu ikinci gün olarak sayın siz. Arkadaşlar, Döner Efsanesi çok beğenildiği için bir daha çekmek istedim ve birinci güne başlıyoruz. Birinci günde ne kadar müşteri alacağız merak ediyorum. Öyle bekliyoruz. Önce biraz keselim şeyimizden.
Döner efsane.
Bekle, kısalım şöyle. Sesi çok oluyor genellikle. Kes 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 kes. Kes kes arka. Kes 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 kes. Elim yoruldu ya. Böyle bir ses çıkıyor. Aha, kes. Ya ne kesilmez şey misin? Yağ akmış bildiğin. Sen duyma oğlum. Duyma lan. Bu kadar iyi. Ben dolduralım. Patatesimizi soyalım. Soğan kapan. Arkadaşlar, bir beğenirsiniz. İki işi bir anda yapıyorum yani. Like atarsınız yani. Like'larımız ve beğenilerimiz artık düştü nedense. Kes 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 kes. Ya bu ne kesilmez şeymişsin. Yaptık. Şimdi şunu alalım. 1, 2, 1. Pişti. Koy. İlkten ben bir daha kesmek istiyorum. Bir daha keselim. Bu pişsin. Biz de o zamana kadar birinci yine başlayalım. Ben şöyle yapalım. Şöyle şöyle koyalım. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Şunları da koy, şunları da koy. Çağır. Şöyle saralım. Şöyle takalım ve birinci günden başlıyoruz. Müşteri ablacım. Ucu gibi duruyor lan. Ablacım, sen ucu musun? Abla ters bakıyor. Abla ters bakıyor arkadaşlar. Tövbe bismillah. Hocam, sen cin misin? Cin sen söyle. Kendi kafadanız yani. Size demedim oldu. <laughs> Neyse, devam edelim. Abla ne oluyor ya? Bu da misafirsin. Bu ne? Kolu bağlamış geziyor arkadaşlar ya.
Aklıma bir şey gitti. Abla dik dik bakıyor bana. Hocam ben ne yaptım? Abla bana dik dik bakıyor. Abla ben ne yaptım? Nereye gidiyor? Ben ne yaptım? Abla bir şey yaptım. Sanki beni takip. Bana dik dik bakıyor. Heh, yamuk ayak. Yamuk ağız geldi şimdi. Buna vereceğiz. Ben buna çoğu kez gelmişti bana. Ben buna yamuk ağız diyorum. O bana emmi der. Doldur doldur doldur. Hoppa şöyle sar. Ne oldu ninem? Ne oldu? Al sana bir tane de lavaş yapayım ha. Ne oldu lan sana? Bir yamuk bakıyorsun. Nene ben orada değilim. Ben orada değilim. Ben buradayım. Önündeyim. Görmüyor musun Allah Allah ya? Arkadaşlar yine ters bakarak geliyor bildiğin. Yan tarafa bakıyor böyle geliyor ya. Bana gelen müşterileri ya. Ben böyle müşterinin biraz patates de keselim. Allah merak etme, sana bir lavaş dürüm yapacağım. Gel abla. Gel ablacığım. Sen biraz iyi yemen gerekiyor yani. Sen biraz zayıfla abla bence. Sen biraz az ye. Ben ablaya verdim de şimdi neyse. Vallahi bana gelen müşteri. Bu ne bilen? Dede geldi. Buna gelen müşteri de ne tuhaf ya. Ne oldu dedem? Dedem niye hortlak gibi bakıyorsun? Koy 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 koy. Ya saramadım ha. Ya hadi. Ya hadi seni. Bu bebe geldi ya. Ya bu ne halde ne halde. Senin dişinin kavuğuna etmez diyeceğim de. Bir sırıkta doyarsın da al ya al. İyi. Senin annen baban nerede lan? Kaçmış döner için. Nedense bize Türkiye'de olan şöyle koyalım. Hoplak. Bunu saralım. Selamünaleyküm dede. Dede ne oluyor lan?
Herkes yamuk yamuk bakıyor ya. Oyun değil bildiğin. Deli hastanesi. Deli yani, deliden hastanesinden kaçmış kişiler geliyor bana. Ya şimdiden ya hadi var hadi. Ya han önce günümüz bunun günde biraz komik oldu neyse. 56 lira aldım. Ve 28 lira aldım. 28 lira bonus da aldım. 84 lira kazandım. Şu anlık aynım 184 lira. İyidir. Reklam zaten hemen bitecek. Şöyle izlememize gerek var çünkü hemen biter zaten. Aha, top top aynen. Sonra aldırış etmeyin. Reklamı hiç boş verin. Hatta siz geçersiniz direkt gözlerken. Videomuz bu kadardı. Böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Ciddi mi? Görüşürüz.